Abi bu tarafa geçin de.
Görmedim.
Böyle, hayır hayır, buraya geçin.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
AKP halka hesap verecek.
AKP halka hesap verecek. AKP halka hesap verecek.
Alkışlayalım arkadaşlar. Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Faşist AKP halka hesap verecek.
Faşist AKP halka hesap verecek.
Arkadaşlar sloganları belirlemiştik. Mümkünse.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gezi onurumuzdur. Geziyi savunuyoruz.
Gezi onurumuzdur. Geziyi savunuyoruz.
Gezi onurumuzdur.
Geziyi savunuyoruz.
Karanlık gider, gezi kalır.
Karanlık gider, gezi kalır. Karanlık gider, gezi kalır.
Basın açıklaması yapmayacaklar mı?
Gezi çocukları ölümsüzdür.
Gezi çocukları ölümsüzdür. Gezi çocukları ölümsüzdür.
Slogan, nerede sloganlar? Kim gelecek
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Gezi Türkiye'nin geleceğidir.
Gezi Türkiye'nin geleceğidir. Gezi Türkiye'nin geleceğidir.
Gezi için adalet, halk için adalet.
Gezi için adalet, halk için adalet. Gezi için adalet, halk için adalet.
Hırsıza çakala oy vermeyelim.
O konuyla ilgili değil. Hayır.
Oy vermeyelim.
Hayır. Gezi'nin dışında slogan yok.
Siz gidici, Gezi kalıcı.
Siz gidici, Gezi kalıcı. Siz gidici, Gezi kalıcı.
Gezi'yi, yaşamı savunuyoruz.
Gezi'yi, yaşamı savunuyoruz. Gezi'yi, yaşamı savunuyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Geziyle ilgili slogan.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Arkadaşlar, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Akhisar'da da bu geziyle ilgili verilen karara sessiz kalmıyoruz ve buna tepki göstermek üzere 12 kurum bu basın açıklamasını düzenliyoruz. Bu ülkede çevre mücadelesinin simgesi durumundaki Gezi davasında karar verildi. Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet, Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman, Yiğit Ali Ekmekçi'ye ise 18'er yıl hapis cezası verildi. Gezi protestolarının anayasal zeminde olduğu düşünce ve ifade özgürlüğü sayılması gerektiği yargı kararlarıyla iki defa tescillenmesine rağmen üçüncü defa dava açıldı. Bu sayede Gezi karalanmak istendi. Gezi bir suç değildir. Karar da hukuki değildir. Gezi tamamen demokratik, barışçıl bir harekettir, kitlelerin hareketidir. Kent merkezindeki son yeşil kamusal alan, afet sonrası toplanma alanı, tek boş alan, şehrin nefes alacağı bir yerin betonlaşmasına, sermaye düzenine tabi kılınmasına bir reddiyedir. Bu memleketin ağacına, ormanlarına sahip çıkmak, tarım topraklarının tarumar edilmesine itiraz etmek, akan suyunun bütün ekosistemi bozar şekilde talan edilmesini kabul etmemektir. Yargılananlar anayasal düzeni yıkmaya çalışmakla suçlandılar. Oysa anayasal düzenden bahsedeceksek herkesin düşünce ve kanaatlerini yazma, yayma özgürlüğünü, örgütlenme özgürlüğünü en başta kabul etmemiz gerekir. Anayasanın 25. maddesinin düşünce, vicdan ve kanaat hürriyetini 28. maddesinin basının hür ve sansür edilemez olduğunu söylediğini unutmamamız gerekir. Gezi'ye katılanlar bu haklarını kullanmıştır. Gezi sadece ceza alan 8 kişi değildir. Bu ülkenin yarısıdır, milyonlardır. Doğasını, havasını, suyunu savunanlardır. Demokrasiye sahip çıkanlardır. Yani hepimiziz. Bizler Akhisar Çevre Derneği, Akhisar Kadın Derneği, Akhisar Mimarlar Odası, Akhisar Eğitim Sen, Akhisar Emekli Sen, Akhisar Sol Parti, Akhisar CHP, Akhisar Emek Partisi, Akhisar Cemevi, Akhisar Tümbel Sen, Akhisar Eğitim İş ve Akhisar Ses olarak diyoruz ki bu kararlar adaletle değil siyasetle oluşturulmuştur. Bu dosya bir an önce kapatılmalıdır. Gezi'yi savunuyoruz, Gezi onurumuzdur. Karanlık gidecek, Gezi kalacak.
Karanlık gidecek, Gezi kalacak. Karanlık gidecek, Gezi kalacak.
Gezi onurumuzdur.
Gezi onurumuzdur. Gezi onurumuzdur.
Gezi'yi savunuyoruz.
Gezi'yi savunuyoruz. Gezi'yi savunuyoruz.
Evet arkadaşlar, basın açıklamamız bitmiştir. Katıldığınız için hepinize çok teşekkürler.
Gezi tutsakları onurumuzdur. Gezi tutsakları onurumuzdur. Gezi.